Evet, küçük Asiye'yi hatırlıyorsunuz. Pitbull saldırısı sonucu bayağı ağır yaralandı. Türkiye ayağa kalktı. Köpekler konusunda fikrimi biliyorsunuz. Ben hayvan severim. Ama tabii ki buna bir önlem alınmalı. Yani hayvanları katlederek değil. Ama Asiye ile alakalı çok dehşet verici görüntüler ortaya çıktı. Bu saldırıya uğramadan önce annesi tarafından evde tasmaya bağlanıp evde tasmayla işte kontrol edilmeye çalışması, köpek muamelesi yapılması, sonra galiba yanlış olmasın işte annesinin işte ona vurması. Ama bu görüntüleri de aile, yani evin içine giren birisi, yakını çekiyor. Ve bu görüntüleri sosyal medyada yayınlıyor. Yayınladıktan sonra şimdi bu görüntüler üzerine <laughs> herkes yine ayağa kalkmalı ama maalesef şiddeti uygulayan kişi kadın olduğu zaman çok fazla ayağa kalkmıyor medya. Ben şunu savunuyorum her zaman. Hep erkeklere erkeklere diyoruz ya, erkekler şiddet, erkek öyle, erkek böyle. Hiç mi kadının şiddeti yok? Hep savundum. Çocuklara en çok şiddet uygulayan kadınlar. Çünkü kadınlar büyütüyor, kadına endeksli yaşıyor, annedir, şudur budur. Şimdi işte biz bu ülkede şiddet konusunu niye çözemiyoruz? Çünkü sadece erkeklerin kadınlara veya çocuklara uyguladığı şiddet üzerinden, hep kadın cinsi üzerinden, erkeğin uyguladığı şiddet üzerinden gidiyoruz. Şimdi Asiye'ye bu şiddeti uygulayan annesi, fakat daha garibini söyleyeyim ben size. Aile bu görüntüleri yayınlayan aile yakınından şikayetçi olacaklarını söylemiş. Kanunen böyle bir hakları var ama biz de bu milletin duyarlı bireyleri olarak Asiye'nin o ailenin elinden alınmasını isteriz. Yani nasıl bir annesin sen, nasıl bir ruha sahipsin? Bir çocuğu tasma, yani köpek tasmasına bağlayıp öyle, ha çocuklar yaramazdır, o ayrı bir konu. Ama bunun örneklerini daha önce de gördük. Yıllarca Allah korusun ayaklarını bağlı, tasmalı olan, zincirli olanları gördük. Daha yeni Bursa'da bir teyze sıfatındaki kadın yıllarca öz yeğenini aç bırakmış çöp evde. Çöp evden çocuk çıktı. Şimdi bir de utanmadan, sıkılmadan bu anne ve baba, Asiye'nin babası ve annesi bu görüntüleri yayınlayanlardan şikayetçi olacaklarını söylemiş. Efendim kendileri çünkü sütten çıkmış ak kaşık. Yüzsüzlüğün bu kadarı, duyarsızlığın bu kadarı, cahilliğin bu kadarı. Fakat konuya tekrar temas etmek istiyorum. Şiddet konusu bir bütündür. Güçlü olan şiddeti Uygulayan taraf olur çoğunlukla. Çünkü şiddette efendim güç faktörü önemlidir. Yıllarca da kadınların şiddet görmesinin sebebi erkeklerin fiziksel olarak onlardan kuvvetli olmasından kaynaklanıyor. Ama en önemli sebebi inanç sistemi, eğitim ve yetiştirme sisteminden kaynaklanıyor. İnançlı, düzgün, ahlaklı bir insan kimseyi dövmez. Hayvanı bile dövmez. Şimdi küçük Asiye zaten travmatik bir hayat yaşıyormuş. O şekilde kendisine davranıldığı için bir köpeğe, tasmalı bir köpeğe yaklaşmak ya da onu alıp tutmak gibi reflekslerinin çok doğal olduğunu bugün hangi pedagoga giderseniz, uzmana giderseniz söyler. Çocuk kendi tasmalı, otomatik olarak tasmalı olanı kendinle eşleştirir. Bu iletişimin ayağıdır. Yani iletişimin en önemli ayağı eşleşmedir. İlk önce kalibrasyon, eşleşme ve mesaj verme. Düşünün, küçük bir çocuk evde aynı şekilde tasmalı bir şekilde dolaştırılıyor. Tasma takılıyor, sokağa çıkıyor, tasmalı bir köpeği gördüğünde, tasmalı bir kedi gördüğünde otomatik olarak o tasmayla beyni kendine eşleştiriyor. Ve o köpeğin suçu yok demiyorum, ayrı bir konu. Pitbull cinsi köpeklerin de yani gerçekten beslenmesini ve çoğaltılmasını ben de doğru bulmuyorum. Fakat netice itibariyle çocuğu tehlikeye açık bir ortama ve bu zavallı çocuğun travmatik durumu. Ya ne demek ya, küçücük çocuğu sen tasmaya, aynısını o kadına yapacaksın ha. Aynısını alacaksın, o tasmayı o kadına takacaksın. Şöyle yani insanın sinirleri bozuluyor. Sokakta anası babası da biliyorsa, buna müsaade ediyorsa anasını babasını tasmayla ibreti alem için sokakta dolaştıracak. Eski zamanlarda yapılan şeyler oluyormuş yani, hani bu hani aynısını ona yapıyormuş bazı şeyler. Boşuna yapmıyorlarmış. Ya sen nasıl bir annesin? İşte herkes çocuk doğurabilir. Anne olabilmek biyolojik bir durum. Ama gerçekten herkes anne olabiliyor mu? Hayır. El kadar çocuğa şu yaptığına bak. Ve kalkıp sen onu yaptığından utanmıyorsun da görüntüyü verenden. Valla görüntüyü çeken de sağ olsun. Yani keşke bunu polise ihbar etseydi de yine de hani kötünün iyisi diyelim. İyi ki yayınlamış. Şimdi Sosyal Politikalar ve Aile Bakanlığı devreye girecek mi merak ediyorum. Çünkü Küçük Asiye'yi köpek ısırdığında herkes devreye girdi. Şimdi de girsin ama genel konu biz hep kadına şiddet, kadına şiddet. Kadın sanki melek kadın cinsi. Böyle dedim mi de diyorlar ki sen erkeklerin tarafında mısın da kadın düşmanı mısın? Ne alakası var ya? Kadın ve erkek cinsi sağlıklı olmadığı sürece sağlıklı bir ortam ve sağlıklı bir aile olmaz. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Kadın ve erkek cinsi ikisi de sağlıklı olduğu zaman, düzgün olduğu zaman ortaya düzgün aileler, düzgün bireyler ve otomatik olarak düzgün toplum ve hatta düzgün dünya çıkar. Ama bu lafımı hep yabana atıyorlar. Televizyonlarda kadının uyguladığı taciz ve şiddetler hiç erkeklerin haberi gibi haber olmuyor. Yazıklar olsun ya. Her zaman diyorum, kadınları korumakla kayırmak arasındaki farkı şöyle bir ayıklamak lazım. Ayıklamak lazım. Şimdi evet, bakalım ne olacak ama Sosyal Politikalar ve Aile Bakanlığı bu devreye girmeli. Anne ve babanın da belli bir ceza alması gerektiğini düşünüyorum. Bazen ütopik bir fikir ama gerçekten çocuk yapmak için yani kişilerin, Kore'de öyle de yanlış bir şey tabii de, ama yani akli, ruhi melekelerinin kontrol edilip hatta <laughs> izine tabi bir tutulsa demiyor değil insana. Tabii demokratik değil ama demiyor değil. İşte bu tip insanların elinde ufacık çocuklar ömür boyu taşıyacakları travmatik olayları yaşıyorlar. Evet efendim. Dediğim gibi şiddet konusu insana özgü bir şeydir. Ama tartışılan hep erkeğin uyguladığı şiddet, erkek kimliğini yozlaştırma, onu kötüleme, onu aşağılama. Güya kadını yüceltecekler. Buyurun, Asiye'ye bunu yapan anası, Bursa'daki küçük kıza o işi yapan yine teyzesi. Bir sürü haber girin, hep kadın. Niye bunlar bu konunun içine çok gerektiği kadar dahil edilmiyor? Evet, Allah herkese vicdan merhamet versin diyorum. Bir sonraki yorumumuzda görüşmek üzere.